Şöyle bir atasözü kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Keçiyi yardan uçuran bir tutam ottur dedi. Güzel bir atasözü bu yani. 2028'e kadar ne olacak acaba dedi. Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan Özgür Özel'i çok muhatap almayacak. Onu söylüyor. Yani öyle mi?
Ben seninle aynı görüşte değilim. Erdoğan sabretti bugüne kadar. Özgür Özel cuntacı dedi, şu dedi, bu dedi. Abuk subuk bir takım şeyler söylüyor. Erdoğan dünden itibaren ve her geçen gün madem sen bunu istedin diyecek. Bana göre
Ya tabii şöyle bir şey var aslında. Mesela Özgür Özel'in kullandığı üslup siyasi sertliğin dörtte birini Erdoğan yapsa karşı taraf ne olur onu merak ediyorum yani. Çünkü Özgür Özel orada şirazeyi bayağı kaçırdı.
kendine güveniyorsan referanduma gidelim diyor. Bir bakalım Erdoğan bu düelloya, bu meydan okumaya ne demiş? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bir dinleyelim.
Bir de Sayın Özel aklına her estiğinde kendince bize meydan okuyor. Yahu insan önce bir aynaya bakar. İnsan önce kendini bir ölçer, tartar, sigaya çeker. Senin siyaset seviyen, bırakınız bizi, bırakınız buradaki heyeti, herhangi bir şehrimizin herhangi bir mahallesindeki parti temsilcilerimizin bile fersah fersah gerisinde.
Sayın Özgür Özel aklına her estiğinde kendince bize meydan okuyor. Yahu insan önce bir aynaya bakar, önce kendini bir ölçer, tartar, sigaya çeker. CHP Genel Başkanı önce bir mahalle temsilcimizin siyaset kalibresine çıksın. Mahalle <laughs> temsilcisi çıksın, ondan sonra ne diyor diye kulak kabartırız.
Evet.
Senin siyaset seviyen, bırakınız bizi, herhangi bir şehrimizin, herhangi bir mahallesindeki parti temsilcimizin bile fersah fersah gerisinde. Bir de kalkmış bu perişan haliyle Cumhurbaşkanı adaylığı peşinde koşmaya başladı.
Bunun bir de devamı var tabii. Devamı var tabii.
Geliyor.
Bir de şey
Ondan önceki de aynı hevesle kurmadık masa, çalmadık kapı, basmadık düğme, önünde eğilip bükülmedik terör örgütü bırakmamıştı. Ama sonuç ortada. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhurbaşkanı olacaktı. Şaibeli bir şekilde tarih oldu. Şimdi ne kapısını çalan ne de halini hatırını soran var. Bunun nefesi 2028'e kadar yetecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bakalım Cumhurbaşkanlığı hevesi yolunda daha kaç CHP'li siyaset girdabında telef olup gidecek, telef olup gidecek ifadesi de çok tepki aldı CHP'liler tarafından.
evet. Bir de tabii Şöyle bir atasözü kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Bir tane daha varmış.
Keçiyi yerden uçuran, keçiyi yerden uçuran bir tutam ottur dedi.
Onu da sen oku.
Güzel bir atasözü bu yani. 2028'e kadar ne olacak acaba dedi. Son bölümü de okuyalım. Bizim milletimize kazandırdığımız binlerce hizmetten herhangi birinin zekatı bu kişinin ömrü boyunca yaptığı siyasetle elde ettiği neticeleri ona katlar, yüze katlar, bine katlar. Girdiği bu yanlış yolda ısrar ederse kendisini muhatap almayız. Hatalarından dönene, kendisine biraz çeki düzen verene kadar bu şahsı kendi partisindeki ayak oyunlarıyla oyalanmaya, edep ve adap yoksunu üslubunun içinde debelenmeye mahkum ediyoruz. Ben buradan şu anlamı çıkarıyorum. Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan Özgür Özel'i çok muhatap almayacak. Onu söylüyor. Yani
Ben seninle aynı görüşte değilim.
öyle mi?
Hayır, değil. Yani Erdoğan, ben sana şöyle söyleyeyim.
Ya çok bu konuyla ilgilenmeyecek gibi geldi bana. Öyle mi?
Erdoğan sabretti bugüne kadar. Bak Özgür Özel cuntacı dedi, şu dedi, bu dedi, darbeci başı dedi. Şimdi bantçı başı diyor, bilmem ne diyor. Abuk subuk bir takım şeyler söylüyor. Erdoğan'ın da kendisine ait, kendisini seven, kendisine oy veren bu ülkenin %52'si var, kitlesi var. Yani ben sana bir şey söyleyeyim. Ben Erdoğan taraftarı olan kesimlerle yüz yüze konuşuyorum.
En az %50.
Seninle biz buradan çıkarken bir takım insanlar önümüzü kesiyorlar. Geçtiğimiz günler geldiler yanımıza.
Evet.
Erdoğan'ın bu konudaki sessizliğine, Özgür Özel'in suçlamalarına karşı benle sen olduğumuz ortamda vatandaş gelip bize söylemedi mi? Bize de söylüyor. Tepki gösteriyorlar. Niye sessiziz? AK Partililer sağ olsunlar suskunlar. Erdoğan dünden itibaren 2 gündür söylüyor ve her geçen gün madem sen bunu istedin diyecek. Bana göre Özgür Özel'i
Ya tabii şöyle bir şey var aslında. Şunu da kabul edelim. Mesela Özgür Özel'in kullandığı üslup, dil, siyasi sertliğin üçte birini, dörtte birini Erdoğan yapsa karşı taraf ne olur onu merak ediyorum yani. Çünkü Özgür Özel orada şirazeyi bayağı kaçırdı.
çok.
Yani burada mesela Ali Yerlikaya'ya ettiği lafları falan dinledik. Ya da hükümeti doğrudan Erdoğan'a hedef alarak söylediği laflar. Ve büyük çoğunluğu iftira. Yani bir kısmı iftira, bir kısmı hakaretamiz laflar, küçümseyici laflar. Yani şunu zannediyorum tam ölçemiyor. Yani Erdoğan'ın siyasetteki gücünü, senin söylediğin kısmı, yani halktaki karşılığını. Çünkü şöyledir bir de, biz 20 yıldır hep şunu gördük. Erdoğan sertleştikçe onu destekleyenler konsolide oldu ve daha çok destek verdiler.
Evet.
Erdoğan da bunu biliyor ama nedense şu noktaya kadar, belki de bu soruşturma vesaire onların biraz ortaya çıkmasını bekledi yani sonuçta işi yapan yargı yani. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bekliyor yani ne oldu.
Aynen öyle.